Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız ama benim için bir üzücü şey. Bugün arkadaşlar eski hesabım ve kulübümü buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim eski kulübüm arkadaşlar. Evet. Şimdi hesabımı göstereceğim, eski hesabımı. Şimdi olayı biraz da anlatacağım arkadaşlar. Bu benim ama bir sürü vardı. Ben nereden buldum arkadaşlar? Bu Berber Car benim kulübüme ilk gelen kızdı. Ama e, başkan olalı daha hiç girmemiş bu oyuna. Bir yıldır falan girmiyor bu oyuna. Ben benim hesabım da bir yıldır girmiyor. Kim olabilir arkadaşlar biliyor musunuz? Tabii ki de Lionel Messi arkadaşlar. E, bu hesap da evet işte bu hesabım arkadaşlar. En sevdiğim e, kostümlü diye en sevdiğim savaşçı bu değil. O zaman en sevdiğimiz savaşçıyı koyamıyorduk. Şu an bu hesap ikinci sınıfındaymış. Ben o zaman ikinci sınıftaydım arkadaşlar. Evet. Abi çok duygulandım. Şimdi savaşçıları göstereceğim. otuz bir tane savaşçısı varmış. El Primo var. Tam Daryl bunları biliyoruz. Ve Janet'i varmış. Bende olmayan bir karakter. Şu an bu hesapta olmayan bir karakter. Bu hesabın bu hesapta Meg de var arkadaşlar galiba bildiğime göre dur. Gale varmış bu hesapta bende olmayan. Gray zaten bende var. Burada Lou var ve Meg. Arkadaşlar o zaman kutular vardı. Kutular git gittikten sonra ben bu oyunu sildim. Aslında silmeyecektim. Bu hesap e, annemin telefonundaydı. Meg arkadaşlar ben büyük kutudan çıkardım. Yani çok mutluydum. Ve Piper gördüğünüz gibi diğerleri de var. Ama bu hesabı kutular gittikten sonra ben sildim. Janet e, mega kutudan çıkmıştı galiba bildiğime göre. Gelirse e, oyuna o mega kutu eklenmişti ya arkadaşlar. O zaman geldi. Abi Lou da galiba kutular gittikten sonra mı açtım ben Lou'yu ya? Yok yok ben kutudan mı çıkardım hiç hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar bu hesabı da zaten çok hatırlamıyorum. Her geldiğimde annemin telefonunu alıp bu hesapta oyun oynardım arkadaşlar ben. Şimdi ee, Ben bu hesap artık annemin telefonundan bu hesabı yükleyemiyordum. Ve şu an arkadaşlar benim oynadığım yer şu an tablet arkadaşlar. Ee, hesabım da bu sefer çok gelişti. Artık bu hesabı silemem.
Into the fray! Full steam ahead!
Bir sürü karakterim var yani silemem ben bu hesabı artık. Yani silersem emeğim boşa gidecek.
Must remember bring walkie-talkie.
Yani üzdü beni oynama.
Raspberry Crush!
Lou vardı mesela o hesapta. Janet vardı. O zaman kromatik de onlar arkadaşlar. Ee, kromatikler gitti zaten. Ama oyun çok kötü hata yaptı. Kromatikler nereye gitti ben anlamadım abi ya.
Please, tell me your life story.
Harbiden kromatikler daha güzel değil miydi?
I'll add the ending.
Aa, on iki dakika geliyormuş.
Time to shred some foes!
on iki dakika sonra geliyormuş arkadaşlar Drago. Arkadaşlar buradan Spike değil de Drago'yu almak istiyorum. Tam ee, şimdi Drago deyince aklıma kopyalar geliyor. Tamam, Spike'ı da severiz arkadaşlar. Evet. E, Amber, Sandy, Leon'u falan da severiz ama ben bu Drago karakterini sevdiğim için e, ben Drago ile çıkmak istiyorum. Tabi açma şey olursa. Şimdi arkadaşlar bir sürü kulüp vardı ama. Bu şimdi arkadaşlar bu olayda ne oldu?
Let's go!
Şimdi biz oyun oynuyorduk devam. Bu Edgar diye bir Azerbaycanlı var.
Splashdown!
Bak şimdi kulübümün şeyini okuyayım. Buraya ben yazayım. Buraya lütfen gelin. Denedim denedim ama kulübüm dolmuyor. Evet arkadaşlar. Yani kaç kere kulüp kurdum ama kulüp gel. Kulübe hiç kimse gelmedi. Ben de şöyle bir şey yaptım. Ee, kıdemli üye hediye, kural, küfür yok, manita yok, doğru. Güvenlik değerlerimi başkan yardımcısı yapacağım dedim. Ve çoğu kişi geldi. Burada mesela on bir kişi falan vardı. Şu an herkes çıktı. Yani bu kulüp ana baba günüydü aslında. Ama bu F B'li Merve Acar kalmış. Evet arkadaşlar bu kadardı benden. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hesabımı da gördünüz. Evet ben dur kapatalım.